Ne yapıyorsun lan?
Bu ne ya? Vallahi biliyor musun ya? Cidden artık arabayı sen kullan. Zaten tam senin araban. Pis, külüstür.
Oğlum zaten çöktün lan arabaya. Çöktün yani. Kendimizi Yunuslarla, Şahinlerle taşıtıyoruz artık.
Yani tamam ya, ağlama. 3 gün sende, 4 gün bende.
Niye sen de dört beyefendi?
Kaan'ı gezdireceğim.
Mantıklı lan. Oğlum zaten düştüğümüz hallere bak ya. Hayret bir şey ya.
Bir yıl ya, bir yıl. Hemen geçer. Zaten bir noktadan sonra işleri bölüşürüz. Sen benimkine gelmezsin, ben seninkine gelmem.
Aynen. Görmeyiz birbirimizi, iyi olur.
Ya bir istifa etmeyi düşünüyordum ama sonra düşündüm ayrılık hiç bana göre değil. Yani işimden de ayrılsam var ya direkt depresyon.
Sen gidiyiz yine.
Oğlum seni de düşündüm, tamam mı? Yani şimdi ben ayrılsam seni net kovarlar. Sen ne yapacaksın? En fazla işportacı olursun. Yani babana yazık.
Ah canım benim. Düşünceli kardeşim benim.
Merhamet işte. Ya senin gibi dangoz gibi değiliz.
Ne?
Maalesef senin gibi dangoz değiliz diyorum.
Ulan benim gibi bir şey olsan da keşke dangoz olsan. İş bitince Metin abiye dönere mi gitsek lan? Ha?
Yatakhaneden kaçıp gittiğimiz.
Ha.
Yok ya.
Ah senin de geldi.
Yok be, oranın döneri güzel değil ya. Yani ben sadece Ahsen'le buluşmak için gidiyordum. Yani pardon, o beni çağırıyordu.
Ondan Ahsen zehirlendiği zaman kollarımda acile benimle girdi.
<laughs> Ha, ben de o gece ona bozacıdan boza alıyordum ya. İstanbul'un en iyi bozacısından.
Yapma ya.
Niye?
Lan sen sevmiyordun bozayı. O tarçını hapşırtıyordu seni. Hapşı.
Niye hapşırtıyordu? Çünkü yüzüme üflüyordunuz. Ben ne yapıyordum? Sizi dövüyordum.
Mutlu ol diye kaçıyorduk lan.
<laughs>
<laughs> Mutlu ol diye kaçıyorduk oğlum. Yakalamaca kovalamaca oynuyorduk işte seninle.
Güzel günlerdi ya. Cidden. Oh, kafa rahat. Var ya, yemin ediyorum eğer sorsalar düşünmeden geri dönerim.
Harbiden ha. Ben de sana rağmen dönerim vallahi.
Ne yaptın lan? Konuştun mu Yağmur'la?
Bilmiyormuş gibi soruyorsun ya.
Nereden bileceğim lan?
Volkan'ı aradın ya.
Onun için mi aradık lan biz Volkan'ı?
Git Allah aşkına sormuşsun işte. MKC iyi mi Volkan'cığım?
Babam arattırdı oğlum.
<laughs> De.
Ne yapıyor havuç dilimi diye.
Tabii tabii.
Ne lan?
İyi değilim ya. Tamam mı? Yani iyi değilim.
Tamam.
Ya işte söyleyeyim de herkes bilsin.
Oldu.
Ya date ne ya? Date ne ya? Bak yüzüne bakarsam namerdim bak söylüyorum tamam mı? Ya. Yani kıza aşığız burada ama o değil. Peki, peki. Ben gururlu adamım. Tamam mı? O yüzden ne yapıyorsa yapsın.
Yapınca da milleti dövüyorsun oğlum sen.
Tabii ki ile döveceğim. Ne yapacağım? Tabii ki ile döveceğim. Bir daha yapsın gene döveceğim.
Yapmasın yani.
Yapmasın bak, yapmasın o ayrı. Neden yapıyor? Ben onu anlamıyorum. Neden yapıyor? Ben yapıyor muyum ya? Ben başkalarına bakıyor muyum Allah aşkına ya? Yani lütfen. Burada da yani biz de yakışıklı bir adamız yani.
Allah Allah öyle mi lan?
Ya zekiyiz, zenginiz, karizmatiyiz.
Maşallah maşallah.
<laughs> Bak sana hitap etmiyor olabilirim ki bu beni çok mutlu ediyor. Tamam mı? Ama yani affedersin de bana mı kız yok?
E vardır illa ki senin gibi manyağı seven.
Bak söylüyorum sana bundan sonra ben babayım. Ben babayım, sadece babayım. Tüm ilgiyi çekeceğim üstünden ondan sonra görecek ne kadar yalnız olduğunu. <laughs> Ya. Ya bir şey demeyecek misin?
Sen iyi babasından. Harbiden iyi babasın ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.